Ee, yeni bir gün. Herkese tekrardan günaydın. İki ameliyat yapacağız bugün. Bir hastamız İstanbul'dan geldi. Çok ciddi astımı var, sigara kullanıyor. Israrla sigara kullanmamasını tavsiye ediyoruz. Ee, göğüsle alakalı biraz sıkıntıları vardı. Göğüs doktorumuz gördü geçen hafta. Öncesinde bir tedavi uyguladık. Tedavimiz bitti. Antibiyotik ve hava tedavisi, bugün ameliyatını yapıyoruz. Birazdan başlıyoruz ameliyatına. Ee, bir diğer hastamız da geniş bir insizyonel hernisi var. Onu ameliyat edeceğiz. Ama hazırlıklarımız var. Yine yurt dışından hastalarımız geliyor. Bu günaydının ardından şöyle bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Yani benim şekerim var, ameliyatım riskli mi? Ameliyatım e, şeker olduktan, ameliyattan sonra şekerim düzelir mi gibi sorular geliyor. Biz hep şunu söylüyoruz. Tam olarak bunun için ameliyat yapmak istiyoruz. Yani şeker hastalığınız bu ameliyat olmanıza engel değil. Tansiyonunuz engel değil. Ama şeker özelinde konuşursak bizim yaptığımız ameliyatlar özellikle gastrik bypass ve o çok sevdiğimiz mini gastrik bypass şeker ameliyatını düzeltiyor. Tip iki şekeri kesinlikle düzeltiyor. Uzun dönem sonuçları çok etkili. Yani on beş yirmi yıllık sürelerde bile mini gastrik bypass'ın şeker etkinliğinin iyi olduğunu biliyoruz. Ancak mini gastrik bypass'la şeker hastalığı kesin düzelir mi gibi soru bize geldiğinde yani hiçbir şeye yüzde yüz garanti veremeyiz. Ben şekeri düzelmeyen hasta görmedim. Ameliyat öncesinde uygunluk testlerini yaptığımızda, insülin depolarını ölçtüğümüzde insülin depoları yeterli hastalarımızın şekeri hep düzeldi. Ancak yirmi yıl sonra ne olacak ben de bilmiyorum. on yıl, on beş yıllık sonuçlar var. Çok iyi gidiyor o sonuçlar. Eğer dikkat eder ameliyat sonrası süreci iyi kullanırsak, yaşam şeklimizi değiştirirsek neden gelsin şeker hastalığı? Çünkü çok etkili bir ameliyat. Hormonal etkileri var mini gastrik bypass'ın şeker için. Hani hem az yedirtiyor, kilo verdirtiyor, şekeri düzeltiyor. Hem de şeker hastalığıyla alakalı çok güzel hormonal değişiklikler yapıyor. Mini gastrik bypass bu yüzden şeker hastalığında çok ama çok etkili. Hatta şu an dünyada yapılan en etkili ameliyatlardan birisi. Mini gastrik bypass'ı daha çok tanıtacağımız videolarda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.